Yatağı ve hayatı etkileyen alışkanlıklardan bahsedeceğim. İlk kadehte çok sevdik be abi. İkinci kadehte ya ayrılmasaydık aslında çok iyiydik be abi. Üçüncü kadehte ya senin bir eskort vardı onun telefonunu verseneye dönüşüyor muhtemelen erkeklerde sohbet. Arkadaşlar, İnce İşler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Özgür Uysal. Size işte ve okulda öğretilmeyen her şeyi 50 santimlik cetvelimle ince ince bütün araştırmalardan geçirip gümüş tepside sunmaya devam ediyorum. Niye? Çünkü sizi hayata ve yatağa hazırlıyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Geçen seferki videoda çok fazla kamera hareketi var diye şikayet etmiştiniz. Sizin için kameraları 3'e çıkarttım. Dinledim şikayetlerinizi ve daha fazla kamera hareketiyle bundan sonra karşınızdayım. Bir buradayım, bir buradayım. Yok yok, o kadar yapmayacağım ya. Kafanız biraz sık karışsın diye en azından yaptım. Ve bu hafta sizin için hangi konuyu hazırladım? Yatağı ve hayatı etkileyen alışkanlıklardan bahsedeceğim. Çok güzel araştırmalar var elimde. Gerçekten nacizane, enteresan, insanın beynini yakacak araştırmalarla size geldim. Hazırsanız başlayalım mı arkadaşlar? Buyursunlar. Şimdi ilki ekranla ilgili. Yatak odasına ekran alan, yatak odasına televizyon sokan, yatağa telefonla giren, uyumadan önce internette vakit geçiren çiftler geçirmeyenlere oranla %50 daha az sevişiyormuş arkadaşlar. Yani eğer yatak odanızda bir ekran varsa o zaman sevişme ihtimaliniz yarı yarıya düşüyor. Şimdi bu ekran konusu gerçekten çok önemli dostlar, klandaşlarım, yoldaşlar. Eğer ki hepimiz ince işlerin yolcusuysak şu ekranı hayatımızdan çıkartmamız gerekiyor. Çünkü ekran süresi bir insanın ortalama 6 saat 40 dakikayı geçmiş. Bakın neredeyse 7 saate yaklaşmış. Bunun çok büyük bir bölümü sosyal medya gibi aslında çok da ihtiyacınız olmayan, sizin sevişme ihtimalinizi yarı yarıya azaltan şeylerden oluşuyor. Zaten 7 saatini ekranda geçiriyorsan, 7 saatte uyku uyuyorsan 14 saat. Bir çalışıyorsun da 7 saatte çalışıyorsan 21 saat. Tuvalete girdin, yemek yedin, işte iki böyle dolandın, azıcık böyle yattın sırt üstü falan derken ne etti? 22 saat. Yani sana topu topu flörtleşip o flörtün sonunda yatağa gidip rahat rahat sevişeceğin 2 saat kalıyor. 2 saatçik. Yani o yorumların altında abi teşekkür ederim bundan sonra artık 3 saat sürüyor Allah senden razı olsun diyenlere buradan selam olsun, o kadar vaktiniz bile kalmıyor. Eğer ki ekran sürenizi azaltmazsınız. Dolayısıyla bütün telefonlar, bütün akıllı telefonlar, her şey, bütün akıllı televizyonlar dahil artık ekran süresinin ne kadar olduğunu size gösteriyorlar.
Ve bunu giderek azaltmanız için adamlar bundan para kazanıyor olmalarına rağmen ellerinden geleni yapmaya başladılar. Çünkü anksiyete giderek yükseliyor ve ince işler düşüyor. Bunun nedeni sosyal medyada vakit geçiren insanların özbenlik algılarının ve saygılarının, kendilerini beğenme durumlarının giderek azalıyor olması ve bir dismorfiya yaşıyor olmaları. Yani kendilerini sosyal medyada gördükleri filtrelere dönüşmeye çalışan koca bir nesil var dışarıda. Yapmayınız. Ekranları hayatınızdan yavaş yavaş aşamalı olarak çıkartınız ki hayatınıza ince işleri alabilirsiniz. Ya Snapchat dismorfiya diye bir rahatsızlık var ya. Snapchat'te kendini gördüğü, filtrede kendini gördüğü tipe dönüşmek için estetik yaptırma durumuna deniyor. Çağımızın problemlerinden, hastalıklarından bir tanesi. Ayrıca da dışarıda gördüğünüz hayatlar sizin hayatınıza hiç benzemediği için, çünkü onlar birer kurgu olduğu için ve onların sadece o kısacık 3 dakikalık, 1 dakikalık bölümlerini gördüğünüz için hayatınızın kötü olduğunu düşünüyorsunuz, ilişkinizin kötü olduğunu düşünüyorsunuz ve sizin yeterince iyi olmadığınızı düşünüyorsunuz. Bu da ince işlere olan motivasyonunuzu azaltıyor. Nitekim araştırmalarda yarı yarıya sevişmenin azaldığını gösteriyor. Yani ekranlar out, ince işler in. Gelelim ikincisine. Alkol tüketen, düzenli olarak alkol tüketen erkeklerde cinsel yolla transfer olan enfeksiyon görülme olasılığı %400 fazlaymış arkadaşlar. Yani düzenli olarak alkol tüketiyorsanız, eğer ki işte böyle ben flörtleşmek için beni rahat ettiriyor, ben böyle alkollü olduğum zaman, hafif kafam çakır keyif olduğu zaman daha rahat flörtleşiyorum, kız bulma ihtimalim, yatağa girme ihtimalim artıyor diye düşünüyorsanız, aynı zamanda cinsel yolla transfer olan enfeksiyonları bünyenize katma olasılığınızı da 4 kat arttırdığınızı unutmayınız. Yani ilk kadehte çok sevdik be abi, ikinci kadehte ya ayrılmasaydık aslında çok iyiydik be abi, üçüncü kadehte ya senin bir eskort vardı onun telefonunu verseneye dönüşüyor muhtemelen erkeklerde sohbet. Yapmayın. Şu düzenli olarak alkol tüketmeyi, hele ki doz aşımına uğrayacak kadar alkol tüketmeyi bırakınız. Çünkü sadece cinsel yolla transfer olan enfeksiyonlar için değil, bu aynı zamanda yatak performansınız için de gerekli. Kendinizi daha rahat hissediyor olabilirsiniz ancak buradaki bazı şeyleri rahatlatırken vücudunuzdan da bazı şeyleri götürdüğünüzü unutmayınız. Düzenli alkol tüketimi vücuttaki testosteron oranını düşürür, östrojen oranını yükseltir. Yani erkeklik hormonunuzu, sevişmek için, ereksiyon için size gerekli olan hormonları azaltırken sizi daha dişil hale getirir. Kendinizi birden reklamlarda ağlarken bulursunuz. Yapmayınız. Düzenli olarak ve yüksek miktarlarda tüketmeyiniz. Zaten ilginç bir araştırma daha var. Milenyaller arasında Alkol tüketimi çok ciddi bir oranda azalmış. Daha çok kahve tüketimine yöneliyorlar. Bunun için bazı teoriler var. Teorilerden bazıları kahveye çok fazla yüklenmelerinin sebebinin başka sentetik uyuşturucuların artması olduğunu söyleyenler var. Aslında hepsinin ötesinde Z kuşağı para olmadığı için değil de sağlıksız olduğunu bildiği için tüketmiyor diye umut ediyoruz. Yapmayınız. Ayrıca çok dramatik bir şekilde boşalma sürenizi de arttırır. Bu iyi anlamda değil, kötü anlamdadır. Çünkü belli bir süre sonra boşalma süresi uzadıktan sonra karşı taraf zevk almamaya başlar. Böylelikle de bu tahrişe kadar, başka bir seferinde sevişmemeye kadar uzun bir yola çıkar. Yani alkol tüketirseniz hem cinsel yolla transfer olan enfeksiyonlara açık hale gelirsiniz hem de hiç öyle verimli şekilde sevişemezsiniz. O yüzden en iyi ereksiyonlar her zaman sabahleyin kalktığında erkeğin bünyesinde olur. Çünkü sabah kalktığında erkeğin bünyesi temizlenmiştir. Hormonlar aktiftir. Arınmış bir bünyeyle vücut daha iyi erekte olur. Sabahları uyandığınızda sağlıklı bir ereksiyona sahipseniz o zaman iyi bir hormon salınımına sahipsiniz demektir. Bu da ancak ve ancak verimli bir uyku, alkol veya benzeri uyarıcı ve yatıştırıcı maddeler tüketilmeden uyunmuş bir uyku ve ekransız bir ortamla mümkün olur. Gelelim üçüncüsüne. Of, ne güzel şaklatıyorum ya. Vallahi yemin. Ya kara tahta önündeki şu dersleri özlemedik mi ya? Vallahi şevke geliyorum, böyle vurdukça böyle vurasım geliyor gerçekten ya. Umarım siz de keyif alıyorsunuzdur. Gelelim üçüncüsüne. Yağ oranı %10'un altında olanlar ve %30'un üstünde olanlar arada olanlara oranla 3'te 2 oranında daha az cinsel isteğe sahip oluyorlarmış. Yani vücudunuzdaki yağ oranını düşürdükçe, belinizi inceltip küçücük kaldıkça, karın kaslarım çıksın diye yağı, suyu, her şeyi kesip sadece hömücük hömücük tavuk göğsüyle beslendikçe aslında cinsel isteğinizi de yağ oranıyla birlikte azalttığınızı gösteriyor araştırmalar. Aynı şekilde yine %30'un üzerinde olan yağ oranına sahip vücutlarda hem daha düşük cinsel istek hem de daha zor orgazm ve daha zor ereksiyon durumları da gözlemlenmiş. Yani yağ oranı çok artarsa orgazm olamıyoruz, erekte olamıyoruz, cinsel isteğimiz düşüyor. Yağ oranımız çok düşerse ki %10'un altı gerçekten çok düşük demek, bayağı düşük demek yani. Eğer ki %10'un altına düşersek de yine cinsel isteğimiz azalıyor. Bunun sebebi de yine vücutta dolanan hormonların yeterli şekilde dolanmaması ve yağ oranı yeterli değilse vücutta vücudun kendini koruma altına almasıdır. Vücut diyor ki ya bu herif yemiyor içmiyor, bu kadın yemiyor içmiyor. Benim kendimi muhafaza etmem lazım. Dur, hayatta kalacağız. Sevişmeye ne gerek var? Sevişmeye gelene kadar daha ölmememiz lazım diyor ve cinsel isteği azaltıyor. Hatta %10'un altındaki yağ oranına sahip kadınlarda menstrüel döngüler de yine bozukluğa uğruyormuş ki bu zaten kadınlığın elden gideye olması demek. Yani yağ gidiyorsa erkeklik ve kadınlık da gitmeye başlıyor. O yüzden hafiften yağ iyidir. Yani öyle göbeksiz erkek balkonsuz eve benzer filan felsefeleriyle konuşmuyorum ama birazcık yağ iyidir. O bize kahraman filmlerinde filan gösterilen o vücutlar sağlıklı vücutlar değildir. O insanlar o vücutlarla o sahneleri çekebilmek için günlerce susuz kalıyorlar. Sahneyi çekmeden önce antrenman yapıp kendilerini şişiriyorlar ve yüksek miktarda steroid benzeri hormonlar kullanıyorlar ki bu da yine hormon dengesinin bozulması demek. Saat tıkır tıkır işlerse tıkır tıkır işler arkadaşlar. Gelelim dördüncüsüne. IQ puanı 70'in altında ve 130'un üzerinde olan insanlar arada olanlara kıyasla daha geç ve daha seyrek sevişiyorlarmış. Haydi bakalım. Şimdi sevişemeyenler, geç sevişenler ve seyrek sevişenler, akılda tek bir soru. Gerizekalı olduğumuz için mi yoksa çok zeki olduğumuz için mi? <laughs> Pislik. Acaba hangisindesin? Acaba burada neredesin? Yani ortalama bir IQ'ya sahipsen daha verimli, daha erken yaşta ve daha sık sevişebiliyorsun. İyi ve düzenli bir cinsel hayatınız varsa ortalamadasınız demektir ki standart iyidir, Allah standarttan ayırmasın diyoruz. Nitekim 70'in altında olanlar herhalde hani o zeka parıltısını gösteremediği için muhtemelen yatağa gitmekte zorlanıyorlar. Ama çok zeki olanlar da herhalde belli bir zeka seviyesinden sonra cinsellik bu insanlar için anlamsızlaşıyor ya da komplikeleşiyor. Yani iyice böyle biyoloji, aritmetik, logaritma, işte geometri filan herhalde çok böyle beyinde bir sürü şeyler patlıyor. Ya biz bunu nasıl yapacağız diyor muhtemelen. Çok basit bir şeyi çok karmaşık hale getiriyor. Ya da daha da önemlisi ki araştırmayla sabittir. IQ'su belli bir oranın üzerinde olan insanlar diğerlerine itici geliyorlar. Özellikle 160'ın üzerindeki IQ'ya sahip olanlar sosyal olarak dışlanma seviyesine geliyorlar. Yani çok zekiyseniz de yine sevişemiyorsunuz arkadaşlar. Çok zekiyseniz ve çok para kazanıyorsanız o zaman buna diyeceğim bir şey yok. Ama eğer ki ortalamanın üzerinde bir zekaya sahipseniz, ki Türkiye'de bu oran 80 ile 90 arasındadır. Ortalamanın üzerinde bir zekaya sahipseniz zeka oranınız arttıkça sosyal olarak dışlanma oranınız da yine artıyor. Yataktan dışlanma oranınız da yine artıyormuş arkadaşlar. İtici seviyesinde zeki olmayın, öyleyseniz de bunu göstermeyin, kendinize saklayın diyoruz.
Tabii sevişmek istiyorsanız. Gelelim son araştırmamıza. Harika bir araştırmayla geliyorum size. Arkadaşlar spermin içerisinde oksitosin, serotonin, melatonin ve prostaglandin salgılatan kimyasallar olduğu için depresyona iyi geliyor. Kadınlar üzerinde yaptıkları bir araştırmada vücutlarındaki sperm oranı yükseldikçe kadınlarda anksiyete, depresyon ve intihar oranlarının düştüğünü gözlemlemişler. Yani bir kadın sevişiyorsa depresyona girme ihtimali azalıyor demektir. Nitekim spermin içerisindeki melatonin de yine uyku bozukluklarına iyi geliyormuş. Ya şifa gibi anlatıyorum bunu. Ya bunu kaçtır böyle yapıyorum. Bak içinde bunun potasyum var, magnezyum var, demir var. Bak herkeste bir magnezyum furyası. Vay efendim magnezyum kullanın, kaslarınızın iyileşmesine iyi gelir, uykunuza iyi gelir, enerjiniz yükselir filan diye millete magnezyum dağıtıyorlar. Kimyasal kimyasal. Al sana doğal. %100 organik magnezyum. Ya her YouTuber'da bir ürün satıyor ya, ben de bunu satsam ya. <laughs> Hani her tişört satıyor, mişört satıyor, işte Mr. Beast çikolata satıyor. Aha ben de ince işlerde, aha da ben de sperm satsam tam oturmaz mı cuk diye. Valla ya bunu bir başka videoda anlatmıştım işte B12 var, askorbik asit var filan diye altına ne yorumlar ne yorumlar ya. 55 bin kişi birbirine yollamış bir saatin içerisinde. Yani o tabii yollayanlar arkadan ne diyor yolluyor? Bak efendim içinde C vitamini varmış, şunu bağışıklık sistemimiz güçlensin diye bir içmez miyiz? Al sana işte yepyeni bir araştırma da depresyonu da azaltıyormuş. Aşkım kendini kötü hissediyorsan nöbetçi eczane burada diye hemen benden de selam yollayarak oksitosin, serotonin, melatonin ve prostaglandin eksikliğinizi <laughs> karşılayabilirsiniz. <laughs> Hizmet gibi hizmet ya. Vallahi vajina sıvısı ile ilgili de bir tane kısa bölüm yaptım. Orada da aşağıya ne acayip yorumlar gelmiş ya. Dur birkaç tanesini okuyayım size. Birkaç tanesini okuyayım size Allah aşkına. Ya insan gülmemek için. Sırf yorumları okumaya gidiyorum böyle şeyler yaptığım zaman. Vallahi bak bunu da yaptım ya şimdi. Sırf yorumları okumaya gideceğim Instagram'a. Bak şimdi. Zaten izlenmeden anlarsınız şeyi. Vajina sıvısı zararlı mı diye bir kısa içerik yapmıştım. Bakalım. Vajina 16 milyon izlenmiş. 16 milyon. Yorumlara geliyorum. Bidonla satılıyor mu? Her şeyimiz şifa diye kadınlar da katılmışlar. Kızım hastayım diyorum, bağışıklığım düştü, niye anlamıyorsun? Zorda olmasam istemezdim diyenler. Bundan sonra tükürmeyip yutmaya özen göstereceğim. Bu faydalı bilgilerle ne yapabilirim? Hayal edemiyorum. Hayatıma ışık gibi yol çizip aydınlık verdiğiniz için teşekkürler hocam. Rica ederim. Görevimiz. Instagram algoritması neden bu videoyu bana uygun buldu anlayamadım demiş. Onu sen bileceksin. O senin algoritman. Ben karışmam. Herkesin algoritması kendine. Kızlar arada birbirimize yardımcı olalım. Mübarek meğersem <laughs> şifaymış diye gelen kadınlar. Cümleten afiyet olsun arkadaşlar. <laughs> Önce sperm yutmak faydalı dediler, şimdi de bu diyor. Haftada 3 kez yutarım Allah'a şükür diyen olmuş.
Diyetisyene hemen haber vereyim. Diyetime eklesin diyenler olmuş. Bak diyetinize eklenecek bir şey daha size buldum böylelikle. Her zerremizin faydalı olduğu gerçeği demiş yine kadın gücü. 8 Mart Kadınlar Günü de kutlu olsun bu arada. Geçmiş 8 Mart Kadınlar Günü. Emekçi Kadınlar Günü. Öyle çiçekli miçekli değil. Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun. Miktarını yazmamışsınız, kaç litre diyenler olmuş. Baya şey almak isteyen var yani. A101'e gelir. <laughs> Hayatım İmmamoğlu eksik diyorum. Hayat memat meselesi neden anlamıyorsun? Orada immunoglobulin mi ne öyle bir şey var içinde diye. Günde kaç litre içmek lazım? Son sağ olun hocam. Damacanayla satılıyor mu? Aynen. İşte. Ya faydalı olduysam ne mutlu bana. Arkadaşlar şaka yapıyorum bu arada. Yani bunu tabii böyle anlatıyorum hani sanki içilsin, vajina sıvısını da öyle içilsin gibi anlatıyorum ama bunların bir kısmı da mizah amaçlıdır. Yani içerik mizah amaçlı değil. İçerik doğru. Organik doğru. Evet, muhteviyatında protein, oksitosin, serotonin, melatonin falan salgılayan kimyasallar var. Evet, magnezyum, demir, nitrik, sitrik asit falan hepsi var içerisinde. Doğrudur. Ama bu böyle hani evde aç karnına üç öğün yutulacak, içilecek diye bir şey yok. Nitekim beraberinde cinsel yolla transfer olan enfeksiyonları da getirebiliyor eğer partnerinizi tanımıyorsanız ve partneriniz çok eşliyse ve daha önce çok eşli olduysa. O yüzden risk. Vajina sıvısı da risk, sperm de risk ama organik. Daha fazla bu tarz bilgi için lütfen Instagram'da da bizi takip edip beğenmeyi ve oraya yorum yapmayı unutmayınız. Hepsini tek tek okumaya çalışıyoruz gördüğünüz gibi. İyi ki varsınız arkadaşlar. Ben Özgür Uysal. Bu videoyu beğenmeyi, altına yorum yapmayı, bildiğiniz başka araştırmalar varsa bizimle paylaşmayı unutmayınız. Katıl butonuna tıklayıp üyelere özel avantajlardan faydalanabilirsiniz. Bugüne kadar katıl butonuna tıklayıp bize destek olan herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizler sayesinde bu videoları çekmeye devam ediyoruz. Dersimiz bitmiştir arkadaşlar. Bu işler ince işler. Sevgiler.